Selamlar, saygılar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Bugün sizlerle birlikte Minyon GENERALİN öfkesi mücadelesinden üç yıldız alıp geçeceğiz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde mücadelemize geçiş yapalım. yirmi beş yeşil taş ve bir tane de güçlendirme veriyor. Kahraman güçlendirme. Bunu almayı ihmal etmeyiniz. Mücadelemizde aslına bakarsanız bize kahramanları göndereceğimiz noktaları belirtmişler arkadaşlar. Alt tarafa gelin. Bakın burada bir tane ok var. Buradan bir tane kahramanımızı yollayacağız. Yan tarafta bir Barbar Kral heykeli var. Buradan Barbar Kral'ı atacağız. Üst tarafta da bir tane ok var. Buradan da koruyucuyu göndereceğiz. Savaşımızı alt taraftan başlatabiliriz. Ama şöyle söyleyeyim. Direkt dört tane depremimiz var. Hiçbir noktada inşaatçı kulübesi olmadığı için direkt deprem büyülerinizle başlangıç yapabilirsiniz. Bir adet depreminizi tam buradaki cehennem noktasına ortaya doğru gönderin arkadaşlar. Üst tarafa gelin. Üst tarafa da üç tanesini tam belediyenin ortasına doğru gönderin arkadaşlar. Bu hamleleri yaptıktan sonra koruyucunuzu karaya çekin. Kraliçenizi seçin. Tam alt taraftaki okun oradan atıp direkt özelliğine basın. Burada kraliçenizi gönderdikten sonra hemen bir tane görünmezlik büyüsü değerlendirin. Yan tarafa gelin. Heykelin olduğu etaptan barbar kralınızı atıp direkt özelliğine basınız. Buradan da kral ilerleyecektir. Üst tarafta karadan olan koruyucunuzu tam oktan doğru atın ve direkt özelliğine bastıktan sonra hemen meleklerinizi bırakın. Buradan da ilerleyiş sağlayacak koruyucunuz. Sol tarafa gelin. Bu etaptan bir buz golem bırakıp aradaki boşluğa da bir yarasa büyüsü atın arkadaşlar. Buradan da yarasalar monolite doğru temizlik yapacak. Sağ taraftan barbar kral geliyor. Üst taraftan koruyucu yürüyüşünü yapıyor. Alt taraftan kraliçe ilerleyişini sağlıyor. Bu şekilde ilerletip üç yıldıza ulaşıyorsunuz. Elinizdeki kelle avcılarınızı da buradaki Minyon Prens için kullanabilirsiniz. Minyon Prens'in temizliğini de bu şekilde hallediyorsunuz. Bundan sonrası zaten bina temizliği arkadaşlar. Yapmanız gerekenleri açık bir şekilde ifade ettiğimi düşünüyorum. İnşallah doğru aktarmışımdır. Videomuz hoşunuza gitmiştir. Sizler de bir adet like'ınızı bırakırsınız. Son kalan iki tane büyücü kulemiz var. Buraları da kraliçemiz alacaktır. Elimizdeki üç tane kahraman da yaşıyor. Rahat bir şekilde üç yıldıza ulaşıyoruz. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. İzlemiş olduğunuz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.